Sokak röportajında gencimize çıkar telefonunu diye çıkışan amca. İşte çıkarttım. Bugün Zonguldak'tayız. Kömür madenimizde çalışan arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Kaptan Saadet, rotamız Gazze olacak inşallah. Türkiye Kalkınma Planımızla birlikte Ankara'nın göbeğinde İskitler pazarımızdayız. Faiz lobileri para isteyince para buluyor.
Türkiye'nin en büyük banknotuyla alabileceğimiz kıyma sadece bu kadar.
beş milyon ev genci olmuştur. Hasan amca bankta, Hans amca şezlong'da.